Çocuklar şimdi size harika bir hediyem var. Ama bir tane değil, bir sürü. Bakın paketin içinde neler var. İkisi senin, ikisi Fatih Selim'in Yusuf. Bakalım nasıl seçeceksiniz? İki tane Yusuf, iki tane Fatih Selim seçecek. Aç bakalım Yusuf.
Oo, Rubik'üm.
Ne çıktı? Rubik küp çıktı.
Rubik'üm.
Evet. Onu da aç. Fatih Selim şunu aç sen. Şunu şunu. Diğerini aç bir.
Bunu açayım.
Tamam onu da aç. Tamam.
Aa, ay, ay.
Bir tane daha Rubik küp. Ve farklı model bir Rubik küp. Hiç görülmemiş bir model. Göster bakayım anneciğim. Baksanıza şuna. Bir tane üçgen, bir tane de öyle.
O ne?
Yusuf bekle anneciğim, acele etme. O iki tanesini de Fatih Selim açsın. Fatih Selim açsana, hızlı hızlı açsana. Yusuf hemen açtı. Bu ne biliyor musunuz? Stres çarkı. Değişik bir şey. Aç bakalım bir. Aç bir. Bak nasıl biliyor musunuz?
Ha, ben anladım. Ver bak.
İçinde top var ve o top kesinlikle düşmüyor. Çok değişik biliyor musunuz? Baksana Yusuf. Bak her yerde geziniyor, gördün mü?
Nasıl dönüyor?
Gördün mü içindeki topu?
Döndürebiliyor muyuz?
Bu şekilde oluyor en fazla bak. Burada toplar.
Bunu da açıyorum.
Onu da aç bakalım. Aç onu da.
Kesin Rubik küp.
O da Rubik küp.
Evet, Rubik.
Evet.
Ama çok değişik.
Onun modeli çok farklı. Hepsi çok farklı. Yusuf diğerlerini de göster anneciğim.
Anne ben bunları açacağım.
Dur bir dakika. Önce bir paylaşacaksınız aranızda. İki tane.
Bu ikisi benim.
Ama bir dakika bak, bunu da paylaşacaksınız. Fatih Selim o açtıkların senin mi olsun?
Hayır, hepimiz.
O zaman ne olacak biliyor musun?
Ama ya. Ama ben...
O piti piti yapacağız.
Tamam.
Şimdi Fatih Selim başlasın bakalım o piti pitiye. Koy bakalım Yusuf bunu da. Hangisi çıkarsa o senin olacak, tamam mı Fatih Selim? Başla.
O piti
Hayır hayır, o değil o değil. Şunları sayacaksın. O piti piti diye.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik yüklendik hamama gittik temizlendik tik tik tik.
Fark etmez. <laughs>
Neydi? Tik tik tik.
Karıştı biraz.
Ben sayayım mı?
<laughs> Tamam sen yap.
Son dersimiz matematik. Dik dik dik.
Ama şunu hiç saymıyorsun.
Hayır böyle değil.
Bunu hiç saymadın. O da var.
Sayayım mı?
Tamam şimdi Yusuf bir yapsın bakalım. Bu sayılmaz.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik kilitlendik hamama gittik temizlendik kilitlik son dersimiz matematik tik tik.
Haksızlık yok. O Fatih Selim'in.
Ha bu Fatih'in.
Evet şimdi kendine yap bakalım.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik kilitlendik hamama gittik temizlendik lik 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 son dersimiz matematik tik tik bu benim.
Senin. Evet.
Yeah!
<laughs> Onu beğenmiş miydin?
Evet bak.
Tamam sonuncuyu da yapıyorsun şimdi.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz Size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Lik lik son dersimiz matematik. Lik lik bu senin.
Fatih Selim'in. Onu mu istiyordun Fatih Selim?
Ben de istiyordum.
Ama sen bak, sana farklı bir şey de çıktı ve bu çok farklı Yusuf.
Ama ben onu istemiyordum ki.
Ama o zaman kendi aranızda bunu halletmeniz lazım. Şimdi anlaştılar. Yani daha doğrusu anlaşamadılar. Fatih Selim vermediği için Yusuf da bunu kabul etti. Tamam dedi ve Rubik küplerini şimdi açabilirler. Yusuf'ta mavi Rubik küp var. Fatih Selim'de mavi üçgen ve kare var.
Nasıl?
İki tane var. Makasla keselim bence onları. Neymiş ya? Nasıl bir şey o Yusuf?
Şöyle falan dönüyor, böyle dönüyor.
Aa, ne kadar değişik. Fatih Selim sen açtın mı? Çıkar onu içinden.
Anne ben üçgen istiyorum.
Anneciğim o zaman ben sana tekrar üçgenle alırım sonra, tamam mı? Sipariş veririm internetten. Sana çünkü o çıktı yani.
Anne bak yılan oldu.
Aa, o nasıl bir şey ya?
Bak yılan.
Aa, hayatımda hiç öyle bir Rubik küp görmemiştim.
Anne ben...
Fatih Selim baksana, çok güzelmiş teyzeciğim o. Yusuf senin şu stres oyuncağın da harika bence, biliyor musun? Ay bu nasıl ya? Ay çıkartamadım bile.
Aa, o... Bak.
Aa değişik. Aa şey oluyor, altıgen falan oluyor.
Bak.
Çok güzelmiş.
Bakayım.
Harikaymış. Şu da çok farklı ya. Bu ne ya böyle? Bu aa daha da açılıyor Yusuf, baksana.
Ben.
Yusuf. Hayatında hiç böyle Rubik küp görmüş müydün anneciğim?
Bu ne anne?
Anneciğim onu yapmak bence imkansız ötesi imkansız. Asla yapılmaz yani o.
Bak bu buraya kaçmış.
Acayip bir şey. Bu da çok zor ya. Ama Yusuf istiyor diye ona bir tane alacağım bundan yani. Ay.
Aa yaptım.
Aferin. Onu yap bakayım, onu bozdum ben şimdi. Yusuf onu yapmak çok zor anneciğim, mümkün değil ya <laughs> bence. Çok çok zor yani. Hadi bakalım, size iyi eğlenceler o zaman çocuklar. Yeni videolarda görüşürüz.
Ben deneyeyim mi?
Hoşçakalın.
Bye bye. Bye bye.